YouTube olayına girdim gireli Marvel, DC, Türk çizgi romanı, sinema, sinema gündemi ve benzeri konular ile ilgili çok kez konuklarımla konuştum. Videolar, film tanıtımları da yaptım. Bu videoda sizlere en sevdiğim filmlerden oluşan Top 10 listesi yapacağım. Bu filmler sinema tarihine yön vermemiş olabilir. IMDb'de çok az puanlar almış olabilir. Hatta bu filmlerle kabul ediyorum dalga da geçilmiş olabilir ama tekrar söylemek gerekirse bunlar benim en sevdiğim filmler. Hadi başlayalım.
Django.
İtalyan yönetmen Corbucci'nin çektiği ve başrolünde Franco Nero'nun oynadığı bol çamurlu, bol aksiyonlu ve yine oldukça kanlı spagetti western'i ilk izlediğimde çok beğenmiştim. İtalyan yönetmenlerin sinemaya kazandırdığı hızlı kamera kullanımı, aksiyon ve spagetti sosu bambaşka.
Shogun Assassin.
60'larda TV'de yayınlanan Lone Wolf dizisi 1980 yılında birleştirilerek video piyasasına sunuldu ve ortaya harika bir iş çıktı. Hatırlar mısınız? Kill Bill 2 finalinde Beatrix kızıyla birlikte Shogun Assassin filmini izliyordu. E siz de izleyin. İnsanımız herhalde Van Q'yu Tarkan filminde gördü de o sebepten bu kadar sevdi sanıyordum Van Q'yu ama gerçek bambaşkaymış. Aksiyonu, pataklaması bol bu film nette var mı bilmiyorum ama bulursanız 3'e 5'e bakmadan izleyin, izletin.
American Samurai.
90'lı yıllar martial arts sanatçıların çektiği onlarca filmle doludur. Özellikle Van Damme'ın açtığı bu yoldan nice oyuncular nice filmler çekse de David Bradley ve Mark Dacascos hepsinden çok sevilmiştir. Bu ikilinin oynadığı bu filmi çok seviyorum. Film Türkiye'de geçiyor. Keşke Türkiye'yi biraz daha iyi gösterselerdi. İkinci Dünya Savaşı'na katılmasak da biz oyun ve film tutkunları savaşta yer almış kadar olduk. 1995 yapımı Last Bullet filmi size savaşın soğukluğunu ve yaşamın ne kadar değerli olduğunu anlatacak bir film. Robowar filmi ne derseniz Predator'e bir kaşık Robocop ve yarım çay kaşığı Rambo koyunca ortaya çıkan yemek derim. Hastasıyım. Silent Trigger, Sessiz Tetikçi, bence Dolph'un en başarılı 3 filminden biri. Nette var. Bu destansı filmi hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.
70'ler Uzak Doğu sineması karakterleri ve bizim Tarkan'ımızı işin içine dahil ederek nasıl iyi film yapılır görmek isterseniz bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Unutmadan önce Tarkan Güçlü Kahraman, sonra da Batman Dark Knight Rises'ı izleyin. Hikayelerin aynı olduğunu görünce benim gibi şaşıracaksınız.
Masters of the Universe. Live the adventure.
Çizgi filmle hiç alakası olmasa da karakterler gerek kostüm gerekse fiziksel açıdan He-Man hariç tabi hiç benzemese de ben bu filme bayılıyorum. Keşke Orko olsa, keşke Atılgan olsaydı tamam da 87 yılı, bütçe kısıtlı, nasıl olacak abi? Bence iyi film.
İnsan avcısı, insan avcısı.
Yönetmenler Tarantino olsun, Rodriguez olsun, Haneke olsun. Bakalım aksiyonu, intikamı bu kadar güzel anlatan bir film çekebilecek mi? Ya da günümüz aksiyon starları böyle bir performans gösterebilecek mi? Cüneyt abi de yönetmen Duygu Sağıroğlu da çok başarılı. Mekanları cennet olsun. Evet arkadaşlar, benim top 10 listem böyle. Siz de yorumlarda paylaşın en sevdiğiniz 10 filmi, üzerine konuşalım.